Can't get no sleep.
What's up, hello guys.
Ama var ya bir şey söyleyeyim mi İslam abi?
Ama vuruşu gördünüz mü?
Bilerek ilk round knockout etmemiş ha.
Bir tane yiyor. Bir tane yiyor. Bir... Oğlum bilerek dönmek için bıraktı bu arada ha. Ben sana diyeyim.
İslam bir şey diyeceğim. Sen Joshua'yı yenersin değil mi kardeşim?
Ne? Zosya kim oğlum? Hayırdır amına koyayım. Beni kalk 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 kalk.
Yarra yedik. Joshua'yı da kaldırıldı bu kanalda.
Gel abi buraya gel, buraya gel.
Aga bu adamın yenemeyeceği bir adam var mı?
İslam var ya.
Bana söylesene sezon birden sezon
Bu adam sezon bir.
Se sezon neydi?
sekize kadar bu adam şampiyon değil mi ya bu adam?
<laughs> Sezon bir, sezon iki.
Sezon birden sekiz.
Sezon bir, sezon iki, sezon üç, sezon dört.
Bak gene saymadın ha. Sikerim ama ha. Dur bekle.
bir, sezon iki, sezon üç, sezon dört, sezon beş, sezon altı, sezon yedi, sezon
Ha ha ha.
Alican abi gördün mü mesajı?
sekiz. Dünya Rammus, Rammus birincisi, Rammus elli üç.
Alican abi ben de rahat ol. Sikiyorum onu.
Oğlum sendeki o kostüm ne lan?
Ama abi sen gel dedin de sen niye yoksun abi?
Ben geldim oğlum abi bilgisayarı kaşettim ya.
Oh! A F
Ya adamlar
Lan vurun
K A F K.
burada.
lan.
Adam A F K.
Lan sikim lan.
Kaan oğlum.
O flash attı.
Kaan abi Allah belanı vermesin abi.
Tam tam tuttum onu, tuttum onu, tuttum onu.
Birkaç.
Tut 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 tut.
Al onu.
Tam yedi ananı sik.
Çok güzel.
Aldın onu.
Spoy sal.
Helal lan.
Ya oğlum Kaan A D C sal
Ya ben.
Düz vuruş, düz vuruş.
ya.
Düz vuruşa gitti.
Ananın amını sikeyim flash
Bak düz.
Ya.
at.
Ananı sikeyim olaya bak.
Abi İslam abi.
Beyler.
İslam kim oğlum?
Maçı salın amına. Bu takım mal. Ben yarım İslam nasıl şey amına.
Oğlum bir daha bana hakaret etme.
İslam kim amına koyayım?
Abi şey numarası yapsana amına koyayım, adamlar çıksın.
Ne?
İslam abi bak e, e, beni dinle. İslam abi.
He.
Abi şunu dinleme ya.
Bu ne oğlum? Bana sesi gelmiyor ki.
Bak amına koyayım ki.
Beni açılma ben kankası.
Oğlum hepten yardım ediyorum. Yardım ediyorum.
<coughs> Bari süretten başlar yarın büyük ihtimalle ya. Yani gitsem mi lazım oraya?
Yanlış tuşa bastım. Neyse satayım. Üçe koymuşum yanlışlıkla totemi.
Ya acaba buraya simit yapmak mantıklı mı ya?
Kırmızı basacağımı üçe bastım.
Ne de değil amına.
Şey
La arena normal benim var mı lan böyle? Ha bu simiti bundan mı kullanıyoruz bundan mı?
Gromp'ta.
Ya sen nereden bilin? Ya arabayla alaka yok amına koyayım.
Bunda kullanıyorsun.
Ha burada mı orada mı?
Lan.
Mavi mi? Tamam.
Blue'da Blue'da.
Yanlış kullanmışım oğlum o zaman.
İslam bu senin araba mı kardeşim?
Abi sana yardım et.
Ee, Berkay yirmi dört Z amına kodumun ruh hastası. Bu vaka beşinci ay kutlu olsun.
Beyler bu bahsettiğiniz İslam kim?
Ben dedim şey. Açılmaydın beni.
Bize mi diyorsun?
Bota kank yok.
Ya şey oğlum annene sürekli bir şeyler deyip üzülüyorum ha vallahi ben yeter ya.
Abi ben anlamadım ki.
Oğlum yaptığını hoşuna bir adam şey.
Oha! Oha o mu gerçekten?
Tam da kendini salak yaptı iyicene.
Aa bu arada şey Naşoz'un biliyorsun ona.
Oğlum.
Sikeceğim onu bekle.
Abi
Adam yeni açmış izliyor.
Oğlum ben gelmedim ki.
gene gerek yok. Ben ben sikişi yaptım zaten. Sen hiç gerek yok. Ama gel sana da pay vereyim.
Alabileceğim mi oğlum bunu? Ben yazacağım.
Abi.
Yok. Anon al bana bir şey verme Anon.
Alabileceğim bir olan benim he.
Ne yaptı? Niye sabit dur?
Oğlum bu masa satıyor musunuz oğlum?
Çünkü kalkanı erken verdim.
Hayır, sabit duracağını ayıkamadım.
Ya.
Malım oğlum mu?
Niye öyle duruyorsun adamın karşısında?
Ananı.
Senin ben yollarını sikeyim.
Şşş, sıkıntı yok. Flash yok, bir şey yok.
Sezon bir, sezon iki, sezon üç, sezon dört. Tık al bunu.
Abi sen ne yapıyorsun? Amına kodum delisi.
Tamam dur.
Ay Allah mekanik. Arkadan.
Hasta lan bu adam. Girdi kule altına girdi amına koyayım.
Oğlum ara düşür sen devam et.
Emir
Oğlum bu taktiğimin bir parçasıdır.
bu adam nasıl sürdü lan?
<coughs> Alsanıza oğlum.
Kill aldı la.
Bir şişe yaramaz oğlum aldık. Oğlum ne güzel vuruyoruz lan botta.
Orta seks var.
Oğlum ben doğmuşum haberim yok. Ben yüzük totem alıp geliyorum ha buraya. Bota gezdim oğlum çok şeysiniz ya. He bak niye yaptım biliyor musun? Ha bu çocuk oyunu olmayacak birazdan. Ben daha bota gelmeme gerek yok. Mas bitti orada. Şimdi bu bitti ne dese?
Niye bota gelmiyor abi?
Yok yok ha bu top beyni.
O patlamıyor.
Ben daha kanka gerek yok. Bitti anam gelin. Anladım oyunu okudum. Oyunu okudum.
Biz gank yiyeceğiz Emir, çıksana.
Ananı sikeyim ya.
Bu merak etme.
Kana buraya gelirsen sikerim onu gel. Tamam yarraydım.
Aa gel.
Ne yapıyor oğlum bu?
Dur bir geliyorum.
Onu bula onunu sikeyim.
Oğlum ne oluyor oğlum?
Abi.
Oo, o çocuk. Çocuk çok güzel oynadı Kaan'ım.
Ama
İyisin.
Ama ben nasıl oynadım?
karşısındakileri tanımıyor.
Güzel. Ama bebeği oynadı orada.
Caitlyn.
Vallahi iyi oynadı. Oğlum güzel hareketi vardı ha. Vallahi iyi oynadı. O kata tehlikeli vardı Kaan.
Büyüyü al abi.
Kanka.
Tamam abi sen
Stop.
Kaan bana ya buraya bakalım bekle.
önündekileri al.
Kaan vursana onu vur. Vur.
Dur bunu da alayım abi.
Kaan vur devam et.
Hatta onu da alayım.
Tut E, E dönecek.
O- Onu da.
Devam et. Yaraydı. Arkadan.
Lan.
Helal abi.
Lan Hüseyin Spotify çok güzel lan beğendim bunu.
Bu maçı
Ben hareketli parçaları güzel.
bu çara ne alınıyor Emir?
Kefaret.
Oğlum benim anamı sikti bu.
İlk item.
Hadi hadi hızlı hızlı hızlı.
Bulamadım ya, yazıyordum.
Benim durumum şu an çok iyi. Ha bu renkte ne ne renklerde bir şey var la yayında. Gene gelse renkleri soruyor amına koyayım.
Yok abi.
Öyle değil
Abi
Yok la.
la.
çok
Kanka birazcık
Senin ekran genelde siyah beyaz ya abi ondan dolayı.
Gözleri şişiyormuş öyle ya.
Hayır hayır. Color Vibrance'in fazla olduğu için diyorlar. Onlarda da fazla olunca çakışıyor.
Yok oğlum sen nereden biliyorsun?
Ata burada.
Ha o olabilir tamam. O dedin doğru.
Color vibration. Color vibration.
<laughs> Aa dedi doğru mantıklı vardı.
Abi de he, tamam diyor ya. Sen biliyor musun Color Ring'in?
No no adişi.
Kanka.
İslam abi sen cahil mi yaptın?
Vibrations o.
Biter bir ben.
Ha dijital vibrance. Oğlum dijital vibrasyon aklıma şey geliyor lan. Ha bu tişi şimdi şeyler var ya penisler. Ona göre aklım amına koyayım.
Sen ne diyorsun İslam abi?
Oğlum sen ne diyorsun?
Aynen vallahi Ay ay vibrance hani o geldi aklıma lan o.
Titreşimi dil. Vibrance.
Dildo dildo.
He. Titreşim.
Va Barbie'yi gördünüz mü?
Görmedik de A F K olabilir.
Emir bak şimdi ben yokmuşum.
O geldi aklıma, niye anlamadım.
Büyüyor. Büyüyor al abi.
Ee, al etsin, al etsin, al etsin.
Aldım aldım gel şuraya gel.
Ha buraya, ha buraya boşal, ha buraya boşal. Ha buraya boşal. Ver ağzıma. Bum amına koydum.
Bu amına kodumun oğlu seni.
Oğlum bitkinliği kim attın amına
Lan ama
Arkada.
koyayım?
sikerim ha, kill sal.
Özür dilerim, özür dilerim.
İç içeler ya abi.
E düz
Sorun değil sorun değil.
Sekiyor.
atak.
Kalkan bastım.
Sen.
Aldın mı lan?
Lan iç içelerdi ya Emir.
Alamaz alamaz.
Aa, C C.
Aldı.
Helal.
Ha, yardıma gelsenize salaklar.
Kaçar mısın lan? Oğlum Warwick bayağı bir kötü gibi sanki.
Çarım oğlum, damage atamıyorum.
Kaçtın lan.
Warwick Bekir abi mi lan yoksa?
Çık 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 çık.
O burada çok eski pası.
Oğlum ben ne yapıyorum ya?
Ha güzel. Ejder'e girmişsin bak da. Üstüme bak amına koyayım. Ben adamı girdim ormanla. Bakalım ormanda bir şey var mı? Yok. Var ve sadece ormanda duruyor amına koyayım. Gel bekle, ha burada dur, ha burada dur.
Ya gel şuna bir tekrar.
Sikiyorum onu, bekle bekle. Aa kullanma onu ya. Ha gir.
Daha sıkıntı yok.
Gir.
Geldi geri geldi.
Gir. Amına koyduk onu, gir.
Ya bana.
Sıkış.
Bana ne Rammus'tan ya?
Vur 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 vur, ver ağzına, ver ağzına abi.
Kim o amına koyayım?
Vur abi vur abi. Tamam aldım abi onu.
Bo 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 bo.
Abi o.
Bo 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 bo.
Sen sal abi onu. Kaç abi.
Al verdim.
Adamsın abi. Aldım abi. Sikiş abi. Sokuş abi. Sikişmek.
Sigan. Arkadan.
Emir yardım et.
Lan oğlum ne şöyle geçelim yani yanıma gel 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 ha buraya gel.
Geldim. Gir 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 gir
Ha buraya gel.
Yine mi?
gir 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 bana gir.
Nasıl gireyim oradan salak?
Gel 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 yetişme taktiği.
Kata da yok.
Ama Warwick görüyor.
Ha burada dur. Lan sikerim ben bikini gel.
Beni görüyor Warwick.
Gülüm sen var ya bak bir şey söyleyeyim mi? Orospu çocuğuyum bu yaşa gelmem mucize ya.
Ha burada gördüğünüzde sikiyoruz onu.
He. Tamam. Benim bu yaşım ben bu.
Kata da yok, kata da yok bak. Ha buradaymış.
Soru yok.
Abi bak ben buradan yürüyerek hata yaptım.
Bu time taktiği.
Ama sen hangi Yuumi'nin buradan buraya girebildiğini gördün.
Ha buraya yazık şimdi bak tam vuruyor.
Oğlum üstüne atladım ya.
Kafasına tepsiyem amına.
Ama çok şey atladın.
Oo.
Şuradan gelsen girecektin.
Tam bekle. Bekle. Hazırlan.
Gir.
Hazırlan. Bekle. Bekle.
Gir. Ölür sana.
Ha, bekle biraz on bir saniye, on bir saniye.
Abi sen gir, ben seni yutacağım. Sorun yok.
Bekle. Gel.
Bana koyarım ben çıkıyorum ya tek başıma oynayacağım.
Gir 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 gir.
Ölmezsin ölmezsin ölmezsin.
Ben öldüm.
Emir totem kıracağım.
Kata yok yine.
Ölmezsin.
Helal lan.
Seni kurtardım.
İyi oynadık. Onu onu sikeyim.
Ama ben öldüm ananı s- Abi hayatını kurtaracağım.
Ben alamaz ki.
Kaç lan kaç oradan kaç.
Kata yok bak, geliyor sana.
Ben alamıyorum lan.
Çabuk kaç oradan çabuk. Kata gel lan kaç lan kaç.
Gel kule altı gel. Gel bir sikeyim seni gel.
Ha geliyor lan.
Ya bu lavuk beleşten bak iki kill aldı bak he.
Warwick bir can he.
Warwick bir can mı?
Evet.
Kefaret bitti senin.
Tamam öldük. Abi tek yersin onu.
Lan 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 dur.
Dur dur. Dur dur. Bekle
Bekle dur dur.
Bitmedi benim.
geliyorum dur dur. Dur dur.
Penaltı alabilir miyim bunu?
Oğlum bu Warwick ne yapıyor lan?
Abi alamazsın o her türlü keser seni.
Alırım. Siktim onu.
Öldün. Helal lan sana. Helal lan sana amını.
Aldım bak.
Helal lan o sana. Oğlum oha.
O ananı sikeyim ya.
Oyunuşa bak.
Arkadan.
Shutdown bitti. İki tane shutdown.
Abi çok iyi oynadın ha. Vallahi çok iyi oynadın.
Adam itemle gelecek Kayra. Tahsilleri bitti adamın.
Azanım olayıydı vardı ha.
Adam tahsiller aldı bitirdi. O benim anamı sikecek şimdi.
Sikeme izin vermem ben.
<laughs>
Ben de sıra gelirse olur.
Ne diyor ya <laughs> topta oyun bitti topu kazandırdım. Ya Raşim diyecek.
<laughs> Yumi ulti hazır et, direkt gireceğiz. İstemem ama bota tek sar izle. Sadece izle abi.
Ne? Ne dedin anlamadım nasıl bu?
Botta gerçekten seks var.
İzle izle dal tavuk.
Ha bakıyorum oraya. Öldü bunlar. Beni öldüler amına koyayım.
Gerçekten seks var Emir.
Yumi çok güçlü bir karakter. Anlayalım mı?
Girmeyin oğlum.
<laughs>
Gel gel. Oğlum kata geliyor.
Ata geliyor.
Eee Naşot Skodor.
Ben de koşuyorum.
Oğlum bu var nerede amına?
Bilerek kaçıyorum ki.
Oğlum bu adamın aldığı item ne lan?
Tancır. Tancır cır cır. Tancır mı?
Ay amını.
Lan oğlum ya.
Kefaretim var.
Çok kötü oynadın ha.
Sorun yok abi. Sorun yok.
Oraya nasıl atacaksın kefareti oğlum oğlum?
<laughs> Beyt attım.
Tancır yazdım oraya. Ha bu gölleri ben bir arayayım ya. Ha bu dölü arayayım bir sıksın amına. Oğlum Sivas atıyoruz oyunu ha.
Bakın beni kesemez ya herhalde.
Böyle geleyim mi böyle?
Yok gelmeyeceğim abla ha. Eksi lazım ha. Oğlum lan bu suçlanmış mı lan?
Sefa dölleri alıp.
Benim bota ağzı gitmem lazım orada ha.
Geliyorum. Geldim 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 geldim.
Tancır.
Gel tutayım mı?
Dinlesin. Ay cır cır cır.
Tut tut gir gir.
Şey double kill.
Aldım cır. Bana bir sikim yemez. Yapamaz.
Bize damage'ları yetmiyor lan.
Tamam öldü o öldü.
Koşuyorum.
Kaan buraya aldım. Sağ kuşu.
Abi.
Oğlum bize damage'ları yetmiyor lan adamların.
Arkadan.
Aa.
Bu amına kodumun oğlu yedim de şey yapamadım.
E ne oldu bunlara?
Bak gir lan git. Dön.
Ya ya ben de zaman sen Oğlum onu yazdığını Allah'ına falan yazıyor.
Ya.
Tövbe tövbe tövbe. O manyak bir şey ya. Kendine gel.
Çok çok.
Kendine gel. Kendine gel.
Some Atheist Problems. Yok LOL ya LOL.
Gerçekten ateist robot.
Gerçekten LOL ya.
Ha buraya itele buraya itele devam et. Kule vur sen de kule vur.
Ya sen pus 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 tamam tamam.
Siktim zaten. Şu an gelmesi lazım.
Oğlum benim skin çok güzelmiş ya. Ben bunu çok...
Riot oyunlarında böyle bir sıkıntı var.
Ümir.
Nereden geliyor?
Yok Ananı
Gel.
Tamam.
sikeyim.
Gel.
Gelme. Yok sen devam et. Buraya buraya vur. Hancır.
Gir.
Şey bak ping atacaktım.
Abi sen ne yapıyorsun ama? Tamam abi.
Oğlum porno adam ya katacak ya.
Abi bizim abi.
Yayın izliyor, yayın izliyor.
Arkadan, arkadan. Abi.
Yani soru yok. Çok rahat.
Arkadan.
Ha bunlar böyle mi oynuyor? Tamam. Ha bunların makarna yok.
Can basıyorum sana, can bas.
Şimdi ben siktim ananızı şimdi.
Bitkinliğim var, kefaretim var.
Allah siz orospu çocukları. Amına kodumuna. Lan siktir et. Bir orada cevap veriyor bu amına kodum hayvanı.
De Ghost değil vallahi yazıyor ya.
Dinliyor sadece.
Diyor.
Ve bak. Oyunu dakika yirmide bitiriyorum ha bak görürsün şimdi.
Ama daha demin kestik Kayra, o adam gelebilir oraya.
Doğru diyorsun abi, pardon.
Warwick burada.
Totem atayım mı?
Yok. Neyse yok, gel. Yakaladık.
Ha sene vereceğim info işim vardı.
Ölme, geldim.
Kanka daha demin kestik ya adamları. Gelebilir yani adam oraya.
Nasıl şöyle bir info verdin?
Sabit buton basın.
Özür dilerim aybet.
Info vereceksin yarına. İşin ne amına.
Oğlum yalnız ben var ya. Çok güçlüyüm ha.
Olmadı.
Geliyorum oraya. Bekle. Helal lan spom. Aldın mı? Helal.
Helal lan, helal lan.
Go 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 go. Oğlum alırdın lan onu.
Ne alırsınız lan? Lan oğlum canı bir lan.
Dur bakayım ben dolanacağım dur.
Abi fikrim yok ki.
Kate yok bu arada, haberiniz olsun. Kate yok. Kate her yerden çıkar. Abi, İslam abi.
Bana vur bana vur. Vur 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 vur. La vur. La vur.
La vur vur.
La vur.
Kata geliyor, kata geliyor, toplamaya geliyor.
Amına kodumun oğlu.
Adam vurmadı, git kuleye öl, git kuleye öl.
Ananı sikeyim.
Oğlum adama bak nerede?
Ananı sikeyim.
Yarrak vurmadı.
Vurma şu an sen bana ya.
Abi vurmasa nasıl alacaksın adamı?
Hayır, hayır.
Çarp attı ya, çarp aldı.
Ne simit attın oğlum kafasına.
Aa Emir biz gittik mi? Bezde mi? Aa, söylesene.
Hem yemin ediyorum oyunla alakan yok ha.
Helal lan şu.
Şey İslam abiye bakıyordum lan.
Bu adam atılsın şuraya bak abi.
İzliyordum onu.
Aa. Pencerelerim bir de.
Gel kanka.
Keser o seni Kaan abi.
Ya anlamıyorum bu adamı.
Kesti.
Dedim ve öldün.
Ha ona bana vurma lan bir.
Dedi mi öl?
Bir geliyorum bir de dur.
Adam mahvolmuşu bitmiş abi, dikkat et.
Oğlum ben çok kastım.
Bu kassana yine adama veriyorum da.
Adama shutdown verdim bu arada ha.
Adamda kas.
Şimdi geliyorum oraya. Bekle bebeğim.
Tam iyi. O İslam Kule'yi de aldırdı orada. Bakayım alırlar mı?
Geliyorum, harikasın harikasın. Bak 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 bak.
Kate yok. Kate gelebilir o tarafa, haberiniz olsun.
Bak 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 bak.
Baba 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 baba.
Bak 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 bak. Boom. E yakaladım onu.
Ne yaptın abi?
Lan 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 anne lan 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 lan.
Ha İs- İslam şey aldı olsa oraya vardı at.
Alabileceğim onu.
Vardatın lan kana.
Ya oğlum ya ananı götten sikeyim ya.
Gel gel.
Vay ananı sik.
Tamam yemin ediyorum yine bota bir sikin olmadan faydanın yani yine bir faydanın sakının.
<laughs> Kana bak kana bak. Alabilirim onu. Oldu mu? Ondan galiba.
Çok bitti oğlum abi.
Onu alamadım ki.
E T.
Oğlum fena satıyorum amına koyayım ya.
Emirim. Emirim.
Oğlum bunlar şımarık melet gibi niye davranıyor amına, hepsini bitirelim.
Emirim.
Mıtıt.
Top lane'imiz de ölmüş. Yo ölmüş.
Mıtıt.
Top lane bittiymiş oğlum.
Mıtıt. Mıtıt.
Sana bir bilerek gönderttim ki oraya gelsin diye.
Atlayın da.
Allahsızlar mıtıt.
Kuleyi çalayım diye.
Yarara inandığın zaman mütün atsam.
Tamam şuralarda bir yerde lan.
Kata çok vuruyor bu arada beyler, dikkat edin
Ne ne oldu?
Kate şuralarda bir yerde base atıyor.
he.
Dur dur bekle bekle.
Almayın katayı.
Ateistlerin mıtıt.
Açtı evet.
Onun var onun reportları var. Banlasın var da.
Ah lan bitti.
Bir tane permeye amına.
Kanka kata yine yok.
Emir minyon var Emir.
Dikkat et.
Mi?
Emin kim lan?
Sıvı yiyor ha. Sıvı fena vuruyor.
Emir şifam var, bas. Bas şifam.
Şey, e, Naşor. Ha bunu alabilirsin ha.
Bas bas şifa bas şifa bas şifa bas şifa.
Geliyorum.
Ha kafir orospu sözü diyor. Lan helal. Oo. Enti.
Abi gel şey alameti alak gel.
Bence.
Kesin siz, ben buradan kork.
Arkasına yat.
Geldim geldim
Ne korudu
Ha ne
geldim.
kanka?
bekliyorsun? Ateist gotik amına koyayım. Anasını gotikler sıkmış.
Bizi keser Emir.
Oğlum da böyle oluyor.
Yok şey, şey.
Alan oğlum.
Ala ala ala.
Emur geliyor.
Ne oğlum bana bunu bıraktı
Ala oğlum.
Ala ala.
bu ne amına.
Lan geldim amına koydum, totem attım yanında.
Ne oluyor?
Ulti bastım mal gibi ya.
Şuna götünden vurdum.
Bak kata oradaydı. Geleyim mi?
Abi sen aldın onu. Ben gidiyorum Kate'e.
Kamera al.
Go.
Kefaretim ultim var ama kurtarmaz seni Emir.
Bitkinlik var mı bitkinlik?
Kurtarmaz. Yok.
Mide indir, mide indir, go.
Kurtarmaz.
Kaç saniye?
Siktik onu, siktik onu.
On beş.
Go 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 go. Beyler Zahit burada. Zahit burada.
Nereye attı kefareti? Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim tuttu lan.
Zahit orada. Sıbo.
Tutun tutun şunu lan.
Kaan. Ha bu, bu Allahsız olabilir bu.
Tamam koşuyoruz.
Sık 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 sık.
Siz katalar
Kataya gelin
Helal.
Bitkinlik
Abi
bekle sık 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 sık.
kaç saniye?
bitkinliğim geldi.
Ha bunu da sık.
Bitkinliğim geldi.
Bak bak super motherfucker.
Vur. Kaç amına koydum bunu oğlum. Bir de ben vurdum.
Bak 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 bak. Sık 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 sık.
Space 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 space.
Amına kodumun oğulları.
Gel üstüne vur aga vur.
Yat aşağı.
İyisin.
Tamam gel. Kule aldım.
Orospu evladı seni.
Bayağı ezikler. Bayağı ezik.
Gel gel kanka buraya gel.
Bitkinlik koy kafaya.
E ne oldu? Döndün ne oldu?
Amına koydum bunu oğlum.
Amına kodumun oğlu.
Helal lan size be.
Sık kule.
Çok ezikler aga, çok ezikler.
Ha burada da.
Çok iyiyiz.
Bunlar Allahsız. Bunları gereken zarar vereceksin.
İyi züm zümrütü garantiledik.
Allahsızlara ölüm.
Bunlara hemen bir sübhaneke.
Zümrütü gören.
Ha bunlara hemen bir sübhaneke.
Zümrütü garantiledik.
Sen vur alameti vur abi.
Alametini çıkardım. Bismillah, bismillah, bismillah. Ama çıktı geldi.
Ne abi arabayı hadi vın nın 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 nın.
Benim ben araba binmeyeceğim, araba bineceğim bekle. Araba bineni çıkarım ben bindim.
Ne abi? Vur abi.
Çekil, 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 çekil. Bak, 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 bak.
Neydi abi?
Boom. Kule vur bebeğim.
Vur abi.
Kule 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 kule
Emir kule vuruyor.
Oğlum beni sikiyorlar lan.
kule kule kule.
Bana bir şeyler oluyor.
Kule kule.
Baba baba ezik.
Abi ah lan o.
Var kere ver var var <laughs>
Lan Warwick geldi orası. Evet.
Girdim aralarına, patlattım ultiyi.
Arkadan.
Helal lan.
Eziyorum.
Sık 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 sık. O da kata bizim
Helal, devam.
Emir.
amımıza koyabilir ha.
Oo Kaan abi ananın amına at ikili.
Ya o katayı sikerim hayırdır. Amına koyayım.
Kaan vur.
Oo Kata penta attı.
Alabilecek mi?
Kaan abi sattı.
Kata penta attı.
Kanka dur.
Kata
Yine sattı abi adam.
Kaan oğlum ya.
penta abi kaçır orada.
Her zaman gibi abi.
Aynen la Kaan, güzel güzel.
Oğlum kestim ama kestim.
Adam pentayı aldı.
Güzel iyisin.
Kestin de ne oldu?
Pentayı aldı aga.
Kata anamızı s**ti.
Penta mı attı?
Dört net.
Ana penta aldı. Yok.
Bu mu dört dedi? Bu ezik. Tuşlara basamayan.
He.
Vallahi dört net.
Allah helal olsun.
<laughs> Sette bir de kata ananı patladı. Yusuf gerildi ama da gel. Gidecek babasını şişirecek şimdi.
<laughs>
<coughs> Beyler. Mine gelsene direkt ben maçı bitirelim can. Ha buraya gelin direkt. Ana son kötü amına koyayım.
Bu elo'da bu adamlar nasıl bu kadar kötü lan?
Sabah çorbamı.
Ne bileyim oğlum salaktan amına koyayım.
Acaba elo gerçekten çok mu?
Yok lan o ya.
Ona koyayım sabah çorbacı da kapalı ya.
Değil mi?
Biz ne yiyeceğiz?
Zümrüt elmas falan var ama.
Abi ya Zümrüt Elo da abi yani biz Zümrüt Zümrüt Elo muyuz biz ya?
Sorbacının hep sana sabah sabah.
Emir'im.
Abi karnım aç.
Emir'i birazcık iyi oynadım.
Çorba içmiyorum.
Benim kalın.
Abi sen çok iyisin.
Emir. Ondan kaynaklı.
Sabah çorbacıya gidecektim. Kapalı bugün pazar ama.
Devam.
Koş abi koş abi.
Ha burada çenelere bakın vardı ha.
Abi gel kule altı abi.
Yo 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 aşımarım hayır.
Heh.
Ben maçı bitirmeye odaklanacağım.
İçinizde bir gezeyim mi şöyle sizin hepinizin götten?
Ha buradan kuleye gideceğiz tamam beyler.
En çok Kaan abiye götten girdim.
Dama yeme dama yeme dama yeme.
Gel şuraya gel.
Sen bekle. Hacı.
Ha arkada şey var Kate. Ben Kate.
La ben yanından şey yaptım kuleye vurun ha.
Oğlum kalkana bas la.
Abi Kate arkada.
Emir kule vuruyor.
Za bak elimiz kata.
Vurmuyor oğlum.
Bana vurdu salak.
Devam.
Bak canım gitti.
Devam.
Abi siz orayı Kate burada.
Ve kata bak kata kata, kata tamam mı?
Tuttu bundan.
Bekle.
Tamam.
Bir şeyim yok.
Bekle.
Kate'i siktim geliyor. Warwick o topla oyunu bitiriyor. Hadi biz de bir oyunu bitiriyor.
Lan devam et devam et. Bekle. Oğlum bir damaca vurun ha.
Abi ben girdim.
Lan yirmi kule atı yirmi ya. Gel abi buraya gel.
Ne kurtar
Kalkana bas abim be.
Abi az önce şeyde bastım.
Şey at, kefaret at.
Bekle Kayra.
Sen gir şimdi gir.
Tek başıma siktim ki ben onları.
Ama bak kule kule. Devam.
Arkadaş dur.
Ee, Sıba buradan sonra geçiyoruz ha buraya.
Emir M altı saniye. Yani çok kısa değil.
Gel ha buraya. Gel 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 vur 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 vur. <laughs>
Katayı tutamadım ya.
Eziyet et, eziyet, eziyet.
Sen geri gel.
Hadi gidelim. Abi kaç.
Gireriz, gireriz, gireriz,
Tamam bekle bekle bekle.
Yok yok yok.
gireriz, gireriz. Bir anda, bir anda, bir anda.
Adamın hayatını.
Bekle dur bekle bekle.
Bir anda dön.
Şunu saklayacağım dur.
Ver üstü komutu.
Bekle.
Ben
Bol, ver komutu.
Beş.
olmasam var ya beş yüz kilo öldürdüm.
Dört.
Şu kataya girin lan.
Yok.
Öldü kaçın amına koyayım.
Aldım.
Abi beş dört ne amına koyayım ya.
Ulan oğlum beni alırdın orayı ya Kan. Çıkını kaçırdın ya.
Kanka ben vuracağımı vuruyorum. Vurdum ben zaten.
Hayri abi nereye gittin?
Yapma.
Beni almadın. Salak.
Sen niye benim içimden
Kaç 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 kaç.
Ya yapma.
Ama bir erken girdi.
Abi sen W atınca ben dışarı attı beni amına koyayım.
Harbi mi diyor?
Evet. Bir şey oldu, ben dışarı gittim ama.
Yani
Ya oğlum şikir atlayma üzülür müsünüz oğlum ya?
Trolledik burayı.
Sema bir tık sen çok geriye kaçtın. Flash engage yedik ama.
Oğlum biz hanıma ne ne yapsam orada ya?
Nasıl bir acı? Yalan atma.
Adam bana açık sözlüyorum amına koyayım ya.
Yalan atma. Yalan atma.
Ejderi verdik, Atakan'ı verdik, götümüzü verdik,
Sana da ver. Sen
<laughs> Davetiye mi?
kolumuzu verdik.
Ee aynen. Ya bir siktir git ya boş yapma amına.
gidiyorum Atakan çalmaya. Sema abi bir de tap yapalım.
Karşıda Hayri abi gibi biri var.
Tap.
Tamam go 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 bitiremezsin go. Ha burada.
Ne koyayım seni?
Ha ama kata tutsam boşalsın oraya ya.
Ama Katar'ın demesi yok.
Bak şu an üçüncü şu an işte vururum.
Ben şey naktarma. Ama hala item bitir diyor ama.
Adamlar ejderi üç aldı ha.
Daha sikerim onun ejderhasını ya. Aslında amına.
Beni kimse niye almadı?
Oyunu bile ejder almamış.
Gel lan buraya.
Emir bir çalasım geldi ready.
Geliyorum.
Amına.
Hayır hayır. Sen bitiyor.
Ha burada ne?
Bitirdik. Bitirdik bitirdik abi.
Dur dur bir bitiyor.
Biter biter la.
Tak tak tak.
Mümkün çalayım mı?
Ananı sikeyim, bizim ejderimiz bir tane bile yokmuş lan.
Oğlum tap gelin tap.
Kanka ihtiyacımız var naşurum.
Tap gel tap.
Ha?
Abi yok abi doğru.
Ben
Ya.
Sen, sen yetersin.
Sezon bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Sezon bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ne oldu?
Birden sekse kadar. Ha aynen öyle. Adamın oyun bilgisi yeter de artar.
Gel lan buraya gel gel gel.
Check my chest.
Ha gayret atacak gibi sikeyim.
Ya bir de atıyorum mal mıdır nedir amına. Ha buraya gelsene. Mal ha buraya gel. Zaten gördün. Hatayı gördün.
Burada kesemeyiz.
Burada mavisi var biz.
Alalım abi.
Ve yakalanı mısık.
Tamam. Tamam tamam öldü o. İkinci
Sezon
Çok güzel
geldi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
bitirmesi.
Abi.
dokuz.
Asa başına ne var?
Bitkinliğim var Katay'ı bu sefer. Kesemez kimseyi.
Tamam.
Kendine kadar o zaman yüzden var da.
Atatürk'ü kesti oğlum hayırdır la. Bir abi koş abi. Tut abi tutun abi.
Yo yo gerek yok. Ben hedefim katadı.
Sen yerim lan, ben seni öldürtmem yani.
Onu da Allahsız orospu sözü var.
İlk, ilk önce kule, ilk önce kule, ilk önce kule.
Kule vur. Kule vur.
Ata geldi abi. Al vurun abi.
Orman keserdik ha.
Gelmiyor ki. Oğlum bir sıçrat lan buna göre.
Flash at. Flash attı ama.
Ayarla şimdi.
İlk kule, ilk kule, ilk kule, ilk kule.
Tamam.
Ben kimin içindeyim lan?
Bana girdim ben de.
Var bir simce.
Ben yanlışlıkla Rammus'a...
Nereye geldin? Amına kodum bunu oğlum. Devam.
Öldü hadi helal.
Devam ederiz, devam ederiz.
Devam.
Buraya devam ederiz.
Hata girsek var da.
Ve bana vuruyor. Katay'a bitkinlik attım.
Hata önce bitti mi? Ne oldu lan amına kodumu girme orospu sözü ya buraya ateş.
Amına koydum oğlum.
Gel buraya anasını siktim bir
Ah benim
Kefaret at, kefaret.
evladı.
seni kurtardım.
Yat aşağı.
Kes.
Kefareti şeye attım.
Kefaret.
Emi Rammus'a attım ölmesin.
Allahsız orospu sözü ve aldın cezanı.
Ooo! Beyzur'da H N S.
E ne oldu? Ha, sesleri ne çıkmıyor bunun?
Evet.
Amına kodumun oğlum. Yatın aşağı. Kötü orospu sözü taradı mı lan?
Allahsızlar, Allahsızlar, Allahsızlar.
Ateşleri gereken zarar verdik. Subhaneke.
Gerçekten ateistlere gereken cevap verildi.
Ben adamlara biraz sövdüm.